Anneciğim rica ediyorum. Bu mutlu gününde Hira'yı üzme. Yapma lütfen.
Yaşandıysa hepsinin sorumlusu sensin. Ve payına düşeni alacaksın.
Esaret dizisinde durumlar nihayet hiç beklenmedik bir şekilde çok değiştirildi ve Neva'nın oyunu eline yüzüne bulaştı, sonunda Neva kaybederek güzel çiftimizi evli görecek, Afife ise ne olursa olsun hiçbir zaman Orhun'un Hiran vazgeçmemesiyle birlikte, ön yargılarını kırmaya başlayacak. Bu nedenle Neva'ya da kapı görünecek, zaten Orhun'a karşı itirafı da onun o evde kalmaması için en büyük bir neden olacak, ama bu gönderme Neva'nın dışlanması hiç iyi olmayacak, çünkü bu kez gizli değil açık açık kozlarını oynamaya başlayacak. Öte yandan Nurşah'ın Kenan'a olan büyük itirafıyla birlikte, artık onların evliliği teyze engeline rağmen gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Evet, teyze Nurşah'ı gelini olarak istemese de, Kenan da tıpkı Orhun gibi sevdiği için sonuna kadar çabalayacak ve büyük kavuşma yakında bizlerle olacaktır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.